Burası da Ebru'luymuş. Bayan mağazası. Girmeyelim. Bizi dayak atmasınlar. Şöyle göstereyim. <laughs> Bayan mağazası, sonra dayak yemeyelim. Bu kadar. Hadi gel şimdi. Vallahi bir de dayak yeriz.
Vallahi kim vurdu ekmeğini ya.
Şimdi burger varmış. Bir şey yapacağız. Burger'a gideceğiz. Sonra şey yaparız.
Evet.
Açarız tekrar. Ben de buralara pek şey yapmadım. Ben bir iki yeri gezdim burada.
Ha,
Oh, güzel değil mi?
tabii.
Sahile yakın.
Oo.
Ama kirası da yüksek. Paran varsa iyi burası. Sana şu an ben burada bir ev tutmaya çalışsam 25 binden aşağı tutamam merkezi diye. O da en azı. Benim ablam bile kutu kadar ev 15 bin verdi.
Oha.
Hesapla yani. Bir de heykel koymuşlar. Saçma sapan.
Herkes açık.
Yani yapıyorlar ama bir de doğru düzgün yapsalar. Bu Özsüt mesela çok güzel ama çok arkadaş yanlış anlamayın, kazık.
Evet.
Biz dün dondurma sorduk, bunda 45 lira.
Aynen.
Bir top dondurma 45 lira veremedik. Şu burger neredeymiş?
Nerede? Söylüyor abla. Şöyle.
Karşıya geçecekmişiz. Buralar var ya çok güzel mekanlar da. Aha işte. Bütçe ne olacak? Hiç yemedim burada. Uzun zaman
Var ya beş hamburger yerim açlıktan ha.
yiyeceğiz de karşıya mı geç?
Aha şurada şurada hemen.
Ha gel. Emin misin?
Eminim orada.
McDonald's var ya, gördüm.
Aynen. McDonald's'a bile razı aç. <laughs> Sen ciddi mi?
Gel. Vallahi ben bile yoldan acıktım.
Tabii.
Caddede evin olacak burada. Güzel, hoş ama işte. Evinde en az 3 tane öğretmen olması lazım. Burada geçinmen için.
Tabii.
Yanlış anlama yani.
McDonald's'a geldik. Zaten.
Ya.
Aha.
İnşallah fiyatlar burada çok uçuk değildir.
McDonald's uçuk değildir inşallah.
Yani karşıya olduğu için biraz gözüm korkuyor ama olsun. Bak bu şeker bak mesela bizim orada yok.
McDonald's gerekiyor.
Burası da bildiğiniz market. Marketleri ben hayatta daha önce gezdiğim için pek bir şey yok. Bildiğiniz yiyecek içecek işte. Şöyle göstereyim. Bildiğiniz market işte. Hani pek alan var alamayan var. O yüzden pek göstermek istemiyorum. Hadi gel.
Hayır, kullanamamış. Şöyle oldu.
Dur. Bir şey yapmışlar. Onu da yarım yamalak bırakmışlar. Gel karşıya geçeceğiz. Allah'tan yakın. Şurası da McDonald's. McDonald's'ta da kapatalım, yiyince açarız biz.
Aynen.
Hadi görüşürüz. Siz çok seviyoruz. Bay bay.